Bihter Hanım arabada bekliyor efendim.
Hı hı.
Hadi.
Anne.
Gidiyor musunuz?
Evet, geç bile kaldık.
İyi yolculuklar. Bol bol gezin, eğlenin.
Tamam. İyisin değil mi?
Tabii ki iyiyim. Kötü olmam için bir sebep var mı? Gerçekten baş edemeyeceğim bir sorun yok. Rahat rahat gitsen.
Gelsene Nihat.
Hoşça kalın.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler.
İnince ararız.
Tamam.
Para hazır. Çeki tahsil edebilirsiniz. Az önce konuştum bankayla.
Babandan gizli bu kadar kısa sürede parayı buldun ya. Aferin. Kaynağını merak ettim.
Hallettim bir şekilde işte. Paranızı alacaksınız. Siz bu tarafıyla ilgilenin.
Ne durumda?
Darmadağın. Benden niye sakladın Bihter?
Kesinleşmeden bir şey söylemek istemedim.
Ne zaman başladı? Ne ara bu kadar yakınlaştınız?
Uzun hikaye.
Gerçekten seviyor musun onu?
Evet, gerçekten seviyorum. Adnan'ın bakışları, sesi içime işliyor Peyker. Gözlerinin derinliğinde öyle bir hüzün var ki orada kendimi görüyorum. Şefkatli. Her bakımdan güvenebileceğim biri.
Zengin.
Onunla mutlu olacağıma inanıyorum.
Anneme rağmen.
Evet, ona rağmen.
Avukat bey aradı. Yarım saate kadar yalıda olurum dedi.
Hazırlanıyorum şimdi.
Senin adına çok sevindim Bihter. Adnan Bey gerçekten çok düzgün. Her bakımdan mükemmel biri.
Annemin yanında da böyle konuşsaydın ya.
Fırtınanın arasına dalmak istemedim. Adnan Bey'le bacanak olacağız. <laughs> İşe bak.
Ben bundan sonra olacaklardan korkuyorum.
Bir şey olmayacak, merak etme, o da kabul edecek. Başka çaresi yok.
Siz birbirinizi istedikten sonra kim ne diyebilir ki?
Sen annemin öfkesiyle tanışmadın daha. Rahat rahat konuşuyorsun.
Sen de rahat ol canım. Kararımı kimseyle tartışmayacağım. Adnan'la evlenmeme hiç kimse engel olamayacak.
Tamam tamam.
Peki.
Gir içeri.
Buyurun.
Vakit kaybetmeyelim.
Çekin karşılığı hesaba yatmış.
Biliyorum.
Gittiler mi?
Evet, banka müdürüyle randevuları var.
Bence hiç heveslenme. O borç bu borç derken bizim maaşlar yine ödenmez. Söyleyeyim ben sana. Bize kalmaz para.
Hele bu ay da vermesin. Vallahi artık bırakırım bu işi.
Uçan kuşa borcu var. Bize sıra gelene kadar oho!
Hem zor durumda hem zengin damadı geri çeviriyor. Anlamadım ben bu işi. Koskoca Adnan Bey başı önünde çıktı gitti ya şu evden. Pes dedim yani.
Ne oldu?
Şu Nesrinleri bir arayayım.